Sayın Valimiz, milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, İl Milli Eğitim Müdürümüz, ilçe Milli Eğitim Müdürlerimiz, tüm yetkililerin katılımıyla Konya'da eğitimin genel göstergelerinde ne durumdayız ve nelere ihtiyacımız var? Onları kapsamlı bir şekilde değerlendirme imkanımız oldu. Öncelikle şu tespiti yapmamız lazım. <clears throat> Konya hakikaten diğer illerimize göre geldiği nokta olarak çok iyi. Yani hemen hemen tüm ihtiyaçlarını, altyapı ihtiyaçlarını gidermiş bir ilimiz. Burada uzun yıllar bakan yardımcısı olarak görev yapan Orhan Erdem milletvekilimizin çok büyük katkısı var. O süreçlerde de Konya'nın eksikliklerini, eğitimle ilgili eksikliklerin giderilmesinde hakikaten büyük destekler oldu. Bir de en önemlisi Konya'da hakikaten müthiş bir uyum var. Yani bu başta Sayın Valimiz olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız, belediye başkanlarımız hakikaten okullarımızın ihtiyacının karşılanması noktasında el birliği yaparak, yükleri paylaşarak süreçleri yönetiyorlar. Ben tüm bu hazirunla hem şahsım hem de Milli Eğitim Bakanlığı adına en içten şükranlarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, Konya'da Milli Eğitim Bakanlığı olarak hem güçlendirme hem yıkım yapım çalışmaları bağlamında ciddi yatırımlarımız var. Yaklaşık 700 milyon TL'lik 2022 yılında mevcut yatırımlarımız devam ediyor. Ve Konya kaynakları çok verimli kullanan bir ilimiz. Hakikaten çok hızlı bir şekilde süreçleri takip ediyor. Bu da aslında buradaki Konya'daki yönetimsel olarak da bir uyumun olduğunun sonuçlara yansıması. Bugünkü değerlendirmemizde 20 tane yeni okul yatırımını da bu 700 milyonluk yatırımın içerisine dahil ettik. Bunların içerisinde Karatay'dan Meram'a, diğer ilçelerimize kadar hemen hemen tüm ilçelerin özellikle ikili eğitimlerinin ilkokul ve ortaokul seviyesindeki ikili eğitimlerin ortadan kaldırılması ve anaokul ihtiyacının karşılanması bağlamında <clears throat> tüm taleplere olumlu bir şekilde yaklaştık ve yaklaşık 500 milyon TL'lik 20 tane okul yatırımını da Konya'mıza kazandırmış olduk. İlave olarak okullarımızdaki güçlendirme ile ilgili yaklaşık 100 milyonluk talebi de olumlu olarak değerlendirdik. Onları da güçlendirmenin Milli Eğitim Bakanlığı yatırım planının içerisine koyduk. Dolayısıyla hem mevcut yatırımlar hem de bugünkü ilave verdiğimiz yatırımlarla Konya'mıza eğitim 2022 yılı içerisindeki eğitim öğretim yatırımlarının maliyeti, bütçesi, toplam bütçesi 1.3 milyara çıktı. Ben bu tüm yatırımların Konya'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah bu yatırımlar realize edildiği zaman Konya'mız artık çok daha eğitimle ilgili çok farklı şeyleri konuşuyor olacak. Bunlara ilave olarak Konya'da biliyorsunuz bizim özel yetenekli öğrencilerimizin yeteneklerini geliştirmesiyle ilgili Türkiye'nin her noktasında bilim sanat merkezlerimiz var. Bilim sanat merkezleri şu anda 225 tane. İnşallah 2022 yılında bunları 350'ye çıkartmak istiyoruz. Yani mümkün olduğu kadar bilim sanat merkezlerinin hem illerimizde hem de ilçelerimizde erişilebilirliğini kolaylaştırmak istiyoruz. Vatandaşımızın çocuklarının bilim sanat merkezi için ilçeler arası seyahat yapmasını istemiyoruz. Mümkün olduğu kadar bulundukları yerlerde hizmet almasını istiyoruz. Bu kapsamda Konya'mızda 5 tane bilim sanat merkezi vardı. 5 tane daha verdik. Yani bugün itibariyle Beyşehir, Seydişehir, Cihanbeyli, Kulu ve Çumra'ya birer tane Bilsem kuracağız. Ve Bilim Sanat Merkezi'ni Konya'da 10'a çıkartmış olacağız. Diğer taraftan Konya'da biliyorsunuz MTSK sınavları ve inşallah tüm Türkiye'de yaygınlaştırdıktan sonra açık öğretim sınavlarında yapacağımız elektronik sınav merkezlerimiz var. Konya'da bu bağlamda 10 tane sınav merkezimiz aktif olarak çalışıyor. Hem merkezde hem de ilçelerde. 3 tanesinin yapımı devam ediyor. 3 ilçeye daha Doğanhisar'ı, Kadınhanı ve Yunaka'da birer tane elektronik sınav merkezi açacağız. Ve dolayısıyla Konya'daki elektronik sınav merkezi de 16'ya çıkmış olacak. Hakikaten çok bereketli bir ziyaret oldu. Yani 1.3 milyar TL'lik yeni yatırımları içeren bir yatırım. Tabii bunlar 1.3 milyarla sınırlı olmayacak. Özellikle güçlendirme ile ilgili inşallah daha ilave ihtiyaçlar olduğu zaman da biz her türlü destek vereceğiz. Aynı zamanda Bilim Sanat Merkezi, E-Sınav Merkezleri ile ilgili de gerçekten önemli açılımlar olmuş oldu. Ben bu tüm yatırımların güzel ilimiz Konya hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu süreçlerde bizlere yardımcı olan Sayın Valimize, Sayın Milletvekillerimize, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza, belediye başkanlarımıza en içten şükranlarımı sunuyorum. Bu süreçleri Konya'da çok başarılı bir şekilde yöneten Konya İl Milli Eğitim Müdürümüze, yönetimdeki tüm arkadaşlarına, ilçe Milli Eğitim Müdürlerimize, okul müdürlerimize de teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederim.